Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdiki bağlaçlarımız bizim sıraya <laughs> devam ediyoruz bu şekilde. Bağlaçlar serisi diyelim buna. Before, after, when, while, until ve as soon as ifadelerini göreceğiz. Bunlar günlük hayatta, normal günlük hayatımızda yaşadığımız, hayatımızda kullandığımız, en fazla kullandığımız bağlaçlar arkadaşlar bunlar. Şimdi before normalde kelime anlamıyla before önce demek, after sonra demek, değil mi? Şimdi before önce, after sonra ifadesini biz Türkçe'de kullandığımız gibi düşünmemeliyiz. Yani hani önce kahvaltımı yaparım, sonra dişlerimi fırçalarım ifadesini kullanırken bu şöyle oluyor. Yani önce kahvaltımı yaparım, sonra dişlerimi fırçalarım. First I eat my breakfast, then I brush my teeth diye söylüyoruz. Yani before I eat my breakfast, after I brush my teeth ifadesi olmaz arkadaşlar. Yani bu şekilde kullanmayalım çünkü ben genellikle öğrencilerden bu şekilde böyle duyuyorum, insanlardan böyle kullandıklarını duyuyorum. Bunlar bağlaçtır. Yani before önce demek ama then önce demek. After sonra demek ama then sonra demek. Yani o akabinde geldiği ifadeyi birbiriyle birleştiriyor. Yani sen before I eat breakfast dersen önce kahvaltı yaparım demiş olmuyorsun. Kahvaltı yapmadan önce demiş oluyorsun. Before I eat breakfast, kahvaltı yapmadan önce demek. I go home, eve giderim. Before I go home, eve gitmeden önce. Mesela before I go home, I call my mom. Eve gitmeden önce annemi ararım gibi bir cümle kullanacaksan eğer sen burada. Buradaki before ifadesini den önce anlamına kullanıyorsun. After I go home, I change my clothes. Okay, eve gittikten sonra. Buradaki after ifadesi de den sonra anlamına geliyor. After I go home, I change my clothes dediğinde eve gittikten sonra kıyafetlerimi değiştiririm. Burada iki eylem var. Bir tanesi eve gidiyorsun, diğerini kıyafetlerini değiştiriyorsun. Ne yapıyorsun? Bu before after ifadesini kullanarak bunları birbirine birleştiriyorsun ve daha uzun ve daha pratik bir cümle yapmış oluyorsun. Yani I go home, I change my clothes demektense after I go home, I change my clothes demek biraz daha böyle kaliteli bir cümle gibi olmuş oluyor. Anlatabildim mi? Yani bunları kullanmadan da tabii ki de cümle kullanabilirsiniz. Ama eve gider gitmez ne yapacaksın ya da eve gider gitmez beni ara ifadesini söyleyemezsin karşı tarafa. Yani eve git beni ara dersin. Eve gider gitmez beni ara demek başka bir şey. Eve git beni ara demek başka bir şey. Yani birincisi arkadaşlar burada bir konuşmak ve anlaşmak arasındaki bu farkı bir iyi algılamanız gerekiyor. Yani ben bunları kullanmasam da olur mu? Olur tabii ki de. O zaman anlaşırsın. Ama bunları kullandığın zaman konuşursun. Yani karşı taraf kullandığı zaman nasıl anlayacaksın? Bir de öyle de bir durum var. Daha önceki videoda söylediğim gibi arkadaşlar İngilizce'de bazı şeylerin sizin ihtiyacınız olmayabilir ama karşı taraf kullandığında bunu sizin anlamanız için mutlaka onları da bilmeniz gereken şeyler. Çünkü bunlar temel ifadeler. Bunlar olmazsa olmazlar yani. Şimdi bu before ve after ifadesinde after'den sonra before ve den önce ifadesini kullandık. Bunları tabii ki de cümlenin başında kullandığımızda bu before'lu after'lı cümle diye söyleyebiliriz. Bunları bu şekilde adlandırabiliriz. Hani before'lu cümle mesela before I leave home, evden çıkmadan önce I usually check all the electrical equipments. Okay? Bütün o elektrikli aletleri kontrol ederim gibi. Ya da before I leave home, I close the windows. Okay? Evden çıkmadan önce pencereleri kapatırım gibi bir cümle kullanacağımız zaman buradaki before I leave home ifadesi evden çıkmadan önce anlamına geliyor. I close the windows before I leave home diye de söyleyebilirsiniz. Before I leave home, I close the windows diye de söyleyebilirsiniz. Bunlar arkadaşlar fark etmez. Yani bunların yerleri değişebilir ama arkadaşlar anlamları değişmez. Aynı şekilde after da ifadesi de bu şekilde oluyor. Şimdi when ve while'a bakalım. When ifadesi ise dığında anlamına geliyor. Yani gittiğinde, geldiğinde anlamında, gittiğin zaman, geldiğin zaman anlamına geliyor. Buradaki when ifadesi. When normalde soru kelimeleri arasında olan bir kelime. Yani when normalde ne zaman demek, değil mi? İşte when do you get up in the morning? Okay, saat kaçta kalkıyorsun? When do you go home? Okay, ve ne zaman gidersin gibi böyle bir durumda when ifadesini kullanabiliyoruz. Ama when'den sonra burada ne var bak? Bir yardımcı fiil var. When'den sonra yardımcı fiil geldiği zaman when ne olur arkadaşlar? Bir soru kelimesi olur. Ama when'den sonra bir özneyle başlıyorsa bir cümle, mesela when I see you gibi, when'den sonra I diye başlıyorsa o zaman anlayın ki oradaki when ifadesi bir soru kelimesi anlamında değil. Yani ne zaman anlamında kullanılan bir soru kelimesi değil, bir bağlaç anlamında kullanılan bir kelime olmuş oluyor. When I see you dediğim zaman seni gördüğüm zaman olmuş oluyor. Mesela when I go home, I usually take a shower. Okay, eve gittiğimde, ben eve gittiğim zaman, yani ben ne zaman eve gidersem anlamında taşıyabilir. Okay, when I go home, I usually take a shower. Eve gittiğim zaman genellikle bir duş alırım. I usually take a shower when I get up in the morning. Bu da olabilir. Yani iki cümlede, when'li cümleyi yine aynı şekilde böyle birbirleriyle birleştirebiliriz arkadaşlar. Tabii ki bu bağlaçlarla birlikte bütün zamanları kullanabiliyoruz. Yani when I saw you, when I went home, okay, when I left the office, okay, when I left the office yesterday, dün ofisten çıktığımda, dün ofiste terk ettiğimde, ofisten ayrıldığımda gibi anlam ortaya çıkıyor. It was 10 o'clock in the evening, okay, akşamleyin saat 10'du gibi. Mesela işte ofisten ayrıldığımda akşam saat 10'du. When I left home in the morning, this morning, okay, when I left home this morning, bu sabah evden çıktığımda I saw my best friend, okay, en iyi arkadaşımı gördüm. I saw my best friend on the way. En iyi arkadaşımı yolda gördüm. Bu şekilde arkadaşlar bu olduğunda şu oldu, şu olduğunda da bu oldu gibi böyle cümleleri birbirine bağlamaya yarayan efsane kelimelerdir bunlar. When'den sonraki cümle ya geniş zaman olur ya geçmiş zaman olur. When'den sonraki cümlede arkadaşlar gelecek zaman olmaz. Yani when I will see you gibi bir ifade doğru bir ifade değildir. Present perfect tense'leri, yani hiçbir perfect tense'i when'li, before'lu, after'lı cümlelerde zaten bunları arkadaşlar kullanamayız. When I have spent all my money falan gibi böyle bir ifade olmaz arkadaşlar. Çünkü present perfect tense zaten doğasında bir zaman yoktur zaten. Anlatabildim mi? Dolayısıyla bir zaman zarfı, bir zaman kelimesi burada kullanmamız mümkün değil. While ifadesi ise iken anlamına geliyor. Yani gelirken, giderken anlamında, geldiğimde, gittiğimde buradaki devam eden bir durum söz konusu. Yani while'dan sonra mutlaka Devam eden bir durum gelmesi gerekiyor. Yani mesela I am watching TV, televizyon izliyorum. While I am watching TV, televizyon izlerken. While I was watching TV dediğim zaman o da televizyon izlerken anlamına geliyor. Yani sen I am watching TV şimdiki zaman, I was watching TV geçmişte devam eden zaman. Yani birisi present progressive tense, birisi past progressive tense. Ama başına bunların while getirdiğimiz zaman bunların Türkçedeki anlamı aynı oluyor, değişmiyor. Yani ben televizyon izlerken yemek yapıyorum, televizyon izlerken yemek yapıyordum. Şimdi ikinci cümle yemek yapıyordum olunca, geçmiş zaman olunca birinci ifadeyi de otomatikman senin geçmiş yapman lazım. Yani while'dan sonraki cümle eğer geniş zamansa akabinde de geniş zaman gelir. While'dan sonraki cümle geçmiş zamansa akabinde de geçmiş zaman gelir. Yani geniş zaman dediğimde şimdiki zaman işte. Yani while I am cooking, I am listening to music. Okay, yemek yaparken müzik dinliyorum. While I was cooking yesterday, dün akşam yemek yaparken ya da dün yemek yaparken I was listening to music. Ya müzik dinliyordum. Yani o esnada iki eylemi birden yapıyordum anlamında. While'dan sonraki cümle was were artı verb ing şeklinde. Genellikle arkadaşlar while'dan sonra past progressive tense gelir. Ondan sonraki cümle ise past progressive tense olabilir, simple past tense olabilir. Yani geçmiş zamanda olabilir, geçmişte devam eden zaman da olabilir. Mesela while I was watching TV last night, dün akşam televizyon izlerken my best friend called me. En iyi arkadaşım beni aradı. Ya da while I was watching TV last night, my best friend was reading a book. Okay, en iyi arkadaşım kitap okuyordu falan. Hani ben orada o esnada ben televizyon izliyordum ama arkadaşım o esnada kitap okuyordu. İkimizin de böyle bir paralel devam eden bir eylemi söz konusu burada. Yani while'dan sonraki cümle iki cümlede devam eden cümle olabilir. Ya da while'lı cümle zaten devam etmek zorunda. Okay? Ondan sonraki cümle ise devam eden bir cümle de olabilir. Olup biten de bir cümle olabilir. Tamam mı? Umarım hızlı anlatmıyorumdur. Eğer hızlı geliyorsa videoyu böyle bir başa sarıp tekrar izleyebilirsiniz arkadaşlar. Peki şimdi bunlarla birlikte bir de as soon as ve until ifadeleri var. As soon as ifadesi ise er ermez anlamına geliyor. Yani gelir gelmez, gider gitmez, yapar yapmaz gibi. Yani işte eve gider gitmez kıyafetlerimi değiştirdim gibi ya da eve gider gitmez kıyafetlerimi değiştiririm gibi. Aynı while'da olduğu gibi bunu da anlam değişmiyor. Fakat cümle değişmek zorunda. Yani eğer şimdiki ise şimdiki, genişse geniş, geçmişse geçmiş olmak zorunda. Yani as soon as I go home, I change my clothes. Okay, eve gider gitmez kıyafetlerimi değiştiririm. As soon as I went home yesterday, dün eve gider gitmez I changed my clothes. Okay, kıyafetlerimi değiştirdim. Burada iki cümlede ne olmuş oluyor arkadaşlar? İkisi de burada geçmiş zamanlı ifade olmuş oluyor. I changed my clothes as soon as I went home yesterday de diyebilirsiniz. As soon as I went home yesterday, I changed my clothes da diyebilirsiniz. Fakat as soon as I changed my clothes, I went home derseniz kıyafetlerimi değiştirir değiştirmez eve gittim olur. Yani o as soon as'i her cümleye getiremezsin. As soon as'ten sonraki gelen cümleyi ifade o katar. Yani as soon o gelir gelmez yapar yapmaz anlamını hangi cümleye geliyorsa as soon as'ten sonra o cümleye anlamını katar. Sen diğer cümleye eğer as soon as'i getirirsen bu sefer cümlenin anlamını ve yerini değiştirmiş olursun. Fakat as soon as'li cümleyi alıp bu tarafa koyabilirsin. Yani I changed my clothes dedin. Ondan sonra as soon as I went home. Fark etmez. Ama as soon as I changed my clothes, I went home dersen kıyafetlerimi değiştirir değiştirmez eve gittim demiş olursun. Dolayısıyla bu as soon as'i hangi cümlede kullanacağımıza biraz da arkadaşlar burada dikkat edelim. Bunlara nasıl dikkat edeceğiz? Bol bol pratik yapacağız. Sürekli bunları tekrar edeceksiniz. Ondan sonra kafaya bunlar yerleşecek yani. Peki devam edelim. Until ifadesiyle devam edelim. Until neydi arkadaşlar? E kadar anlamına geliyor. Mesela arkadaşlarım eve gelene kadar ya da işte bu program bitene kadar ya da ödevim bitene kadar gibi e kadar anlamını koymam gereken cümlenin başına ben bu until ifadesini getiriyorum. Yani diyorum ki until my friends come home. Geniş zaman yapalım o cümleyi çünkü diğer cümleyi çünkü gelecek zaman yapacağız. Until my friends come home, arkadaşlarım eve gelene kadar I will do my homework, okay? Ödevimi yapacağım diye söylüyorsun mesela. Arkadaşlarım gelene kadar ben ödevimi yapacağım. Birinci cümle geniş zaman, diğer cümle gelecek zaman. Until'li cümle geniş zaman olur, diğer cümle geniş de olur, gelecek de olur. O fark etmez ama geçmiş zaman olmaz. Yani geçmiş zaman olması için until'li cümlenin de geçmiş zaman olması gerekiyor. Yani o da şimdiki vereceğim örnekte olduğu gibi. Until I finished the movie, I didn't go to bed. Okay, yani filmi bitirene kadar yatmadım. Ha, bu kadar basit bir cümle yani. Yani İngilizceyi böyle basit basit cümlelerle öğrenin ki bunları daha iyi pratik yapabilirsiniz yani. Hani böyle normal suda yüzmeyi öğrenmeden dalgalı sularda yüzmeyi öğrenemezsiniz yani. Normal suda ilk önce bir bunları bir öğrenin. Ondan sonra iyice basit gelmeye başlasın. Ondan sonra olayın seviyesini gitgide böyle arttırabilirsiniz. Fark etmez yani. Until ile alakalı bir cümle daha yapalım. Mesela diyelim ki What are you going to do until we come home? Okay, biz eve gelene kadar sen ne yapacaksın? Ya da what will you do until we come home? Biz eve gelene kadar ne yapacaksın? Tabii ki de arkadaşlar bu before, after, when, while, as soon as, until, although, even though, in spite of the fact that, despite the fact that, despite, in spite of ya da daha önceki cümlelerde kullandığımız gibi işte moreover, besides, in addition to this, okay gibi bu tip bağlaçlarla birlikte arkadaşlar tabii ki sorular da sorabiliriz. Fark etmez. Yani bunlar bir bağlaçlı cümle. Bundan sonraki cümle olumlu da olur, olumsuz da olur, soru cümlesi de olur. Fark etmez yani, tamam mı? Siz üretebildiğiniz kadar yani binlerce buradaki cümleleri üretebilirsiniz. Bugünkü konumuz arkadaşlar bunlardı. Before, after, when, while, as soon as ve until ifadelerini sizlerle paylaştım. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Daha sonraki dersimizde görüşürüz. Hepiniz kendinize iyi bakın.